Konuşmamızda Allah kim daha güzel amel eyleyecek diye yarattı bu kainatı dediniz. Çağımızda bazı Müslümanlar Allah'ın her şeyi peygamberimiz için yarattığını ifade etmektedirler. Böyle düşünenin dinde yeri nedir? Allahü Teala her şeyi insanlar için yaratmıştır. Peygamberimiz de insan olduğuna göre o da bunlardan bir tanesidir. Ama uyduruluyor, işte sen olmasaydın kainatı yaratmayacaktım. Şimdi ben bu akşam bu derse gelmeseydim siz gelir miydiniz? Gelmeyeceğimi söyleseydim gelmezdim. Demek ki sizin gelmenizden önce ben var olmam lazım. Sen olmasaydın kainatı yaratmazdım ne demek? Kainat yaratılmadan önce Adem Aleyhisselam Peygamberimizin var olması lazım değil mi? Allahü Teala ne diyor? Bütün kainat her şey yaratılıyor. İnsanlıktan eser yok. En küçük bir bilgi yok. Şimdi en çirkin hurafe din sahasında yapılan hurafedir. Burada sadece peygamberimize kalmıyorlar ki. Aslında bunu söyleyenler o işte sen olmasaydın kainatı yaratmazdım orada bırakmıyorlar. İşte Muhammed haşa aynı Allah'la Muhammed aynı hakikatin iki yüzüdür diyor. Ve en üzücü tarafı da bunun İslam ansiklopedisinde sanki bir ilim gibi takdim edilmiş olmasıdır. Son derece üzücü. İşte efendim deniyor, o Muhammed bizim peygamber Muhammed değildir diyorlar. Haşa. Ya her devirde ya peygamber ya da veli olarak görünen kişidir. Bu devirde de bizim şeyhimiz diyorlar. Aslında asıl söylemek, bütün bu hikayelerin uydurulmasının asıl sebebi kendi şeyhlerine yüksek bir paya vermektir. Onun için bu kadar yalanları uyduruyorlar. Yoksa kimsenin umurunda değil peygamberimiz. Kimsenin umurunda değil ama onu tanrılaştıracaklar ki kendi şeyhlerini tanrılaştırma imkanı olsun. Bunlar son derece çirkin şeyler. Bir sürü kelimeler uydururlar. O bizim şeyde bu var biliyorsunuz. Aracılık ve Şirk kitabında bunlarla ilgili her şey var. Arzu eden okuyabilir.
وما أرسلناك وما.
Ve ma erselnâke illâ rahmeten lil âlemin ayeti kerimesinde senin tüm varlıklara rahmet olarak gönderdik. Ne demek rahmet? Rasul olarak gönderilmen alemlere rahmettir. Nedir? Burada tutuluyor Peygamberimizin elçiliği değil de şahsı öne alınıyor. Senin Resul olarak gelmen, Resul olarak nedir? Getirdiğin mesajlar alemlere rahmettir. Allahü Teala'nın söylediği o. Orada başka şeyler yapılıyor. Şimdi oradan Peygamber Efendimizin getirdiği Kur'an-ı Kerim bir kenara bırakılarak oraya büyük bir hurafeler yığını yerleştiriliyor.